Sepaş Enerji Buluşmaları.
Sepaş Enerji Buluşmaları'nın yeni bölümünde sürdürülebilirliği konuşacağız. Yanımda sürdürülebilirlik danışmanı Burcu Mutman Boran var.
Sepaş Enerji Buluşmaları.
Burcu Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. E, konumuz bugün sürdürülebilirlik. Siz de e, bu işle ilgileniyorsunuz. Sürdürülebilirlik danışmanısınız.
Evet.
E, peki biz e, bu kavramın bu kadar hayatımıza girmesinden ve e, sürdürülebilirlik kelimesinden ne anlamalıyız?
Sürdürülebilirlik öncelikle bir kültürdür. Ee, bu tabii aslında zor bir başlık. Altında birçok bileşeni var. Ee, tercihlerimizin sadece ekonomik parametrelerle etki ve faydayla değil, aynı zamanda sosyal ve çevresel etkilerimizi ve faydaları da gözeterek vermemiz gereken bir kültür. Ee, müthiş bir dönüşümü barındırıyor içerisinde. Ee, o yüzden de hem bireysel olarak bizler için hem de kurumlar için bu dönüşüm e, biraz zorlayıcı olabiliyor. E, ama ufak adımlarla bu konuda ilerlemek mümkün.
E, peki kurumlar sürdürülebilirliği faaliyetlerine entegre etmek için neler yapmalılar? En sağlıklı başlangıç noktası nedir burada?
Ee, şöyle, kurumlar tabii atabilecekleri birçok adım var ama birinci başlık şunu söylememiz gerekiyor. Sürdürülebilirliği bugün duymamızın en önemli sebebi iklim krizi.
Evet.
Ee, ve iklim kriziyle birlikte de hem yatırımcıların hem hissedarların, müşterilerin, hatta tedarikçilerin, tüm paydaşlarımızın bizden beklentisi kurumların düşük karbon ekonomisine geçebilmeleri. Ee, düşük karbon ekonomisi dediğimiz noktada da evet, emisyonlarımızı ölçmekle, karbon emisyonlarımızı, faaliyetlerimizin karbon emisyon karşılığını ölçmemiz gerekiyor. Ee, biz aslında yeni bir ekonomiden bahsettiğimizi söylüyoruz. Artık banka, bankalarda, finans sektöründe de e, kredilendirme koşulları olarak ne kadar emisyona sebep olduğu, faaliyetlerinizin ne kadar emisyona sebep olduğunu raporlamanız gereken durumlar oluyor.
Peki ölçümün dışında da bunun bedelinin ödenmesi gibi bir durum söz konusu mu?
Hı hı. Ee, yani biz, ben bir çevre mühendisiyim aynı zamanda. Ee, bize üniversitede kirleten öder mantalitesinden hep uzak durmak söylenirdi. O yüzden ben bunu önermeyeceğim. Ee, ama evet, karbon kredisi diye bir şey var, emisyon ticareti var. Ee, benim de işe başlama sebeplerim iki bin sekiz yılından beri bu işin içinde olduğumuzda Türkiye'de özellikle e, yenilenebilir enerji projeleriyle karbon kredileri üretildi.
Hı hı.
Ancak bugün e, sektörün geldiği noktada, bilinç seviyesinin geldiği noktada da düşük karbon ekonomisine geçiş daha çok teknolojik dönüşüm, e, dijitalleşme e, ve karbonsuz bir üretim modeli üzerine kurul-, kuruluyor. Tabii ki kalan emisyonlar olacaktır. Yani bunu tamamen sıfırlama, bugün belki sıfır emisyon hedeflerini çok duyuyoruz ama bunu tamamen sıfırlama noktasında kalan emisyonlarımız için evet belki e, emisyon azaltımlarından faydalanmak, e, emisyon yutak projelerinden faydalanmak olabilir.
Ama bu en son tercih olmalı diyorsun.
Bu en son tercih. Evet, önce azaltmalıyız.
Peki e, globaldeki ve Türkiye'deki uygulamaları karşılaştırabilir misiniz?
Burada en temel fark regülasyondan kaynaklı aslına bakarsanız.
Hı hı.
Yurt dışında kurumlar sonuçta ticaretlerine devam ederken sürdürülebilirlikle ilgili, düşük karbon ekonomisine geçişle ilgili regülasyon anlamında da destekleniyorlar. Dolayısıyla da bu başlangıcı yapmak çok zor değil onlar için. Bu zaten yasa tarafından destekleniyor. Yani daha iyi, evet, daha iyi teknolojiye geçtiğiniz zaman bunun arkasında bir destek görebiliyorsunuz.
Ne yapacakları belirleniyor.
Ancak Türkiye'de ticaret için kurumlar düşük karbon ekonomisine geçmeye çalışırken regülasyon tarafından şu anki şartlarda çok fazla desteklendikleri söylenemez. Dolayısıyla da en temel fark Türkiye'de yatırımcı ya da iş dünyası sürdürülebilirliği kendi omuzlarında taşıyor.
Bir de regülasyonun olmaması demek bir taraftan da aslında çok bilgi sahibi de olunmaması demek. Bir kafa karışıklığına da yol açtığını söyleyebilir miyiz?
E, mutlaka yani çünkü regülasyon olduğu zaman en küçük kurumdan en büyük ölçekli kuruma kadar herkes belli şeyleri yapmakla yükümlü hale geliyor. Ancak bu şekilde e, şu an baktığımızda iyi sürdürülebilirlik uygulamaları daha çok büyük ölçekli kurumların e, içerisinde var. Yani sürdürülebilirlik stratejisi belirlenmiş, attığı her adımda düşük karbon ekonomisine geçişle birlikte diğer sürdürülebilirlik parametrelerini de kendine entegre etmiş kurumların ölçeği genellikle büyük kurumlar. Halbuki ticaret içerisinde tüm e, sektörler ve tüm e, ölçeğine bakılmaksızın tüm firmalar bu anlamda destekleniyor olsa e, hareketimiz ve e, sürdürülebilirliğe, yeşil ekonomiye, düşük karbon ekonomisine uyumumuz ülke olarak çok daha hızlı olabilir.
Aslında yaklaşım olarak da bütün bir üretim sürecinin içinde dahil olmuş da olur bir taraftan.
Evet.
E, peki enerji sektörü ve sürdürülebilirlik arasında nasıl bir bağlantı var Burcu Hanım?
E, enerji sektörü en emisyon yoğun sektörlerden bir tanesi, hatta birincisi. E, bu sektörün üzerinde çok büyük bir yük var ama aynı zamanda şöyle de bir gelişme var. Ee, geleceğe baktığımızda, yani biz sürdürülebilirlik derken aslında dünyanın ileride nasıl olacağını da öngörmeye çalışıyoruz ve buna göre de aksiyonlar alınması üzerine e, çalışıyoruz ve üç D kavramından bahsedebiliriz. Birincisi düşük karbon, ikincisi dağıtık enerji, üçüncüsü de dijitalleşme. Enerji sektörüne baktığımızda emisyonu yoğun, dolayısıyla düşük karbonun tersine şu anda.
Hı hı.
O yüzden bunun birincisi düşük karbona uyumlu şekilde yenilenebilir enerjinin bu sektörde entegrasyonu birinci kolay çözüm gibi gözüküyor. Yani elimizde şu an dünya olarak elimizde şu an yenilenebilir enerji kaynağı var ve bunun maksimum seviyede kullanılması gerekiyor.
Politikalar da o yönde ilerliyor zaten.
Politikaların bu yönde ilerlemesi gerekiyor. Evet, bunun desteklenmesi, daha da çok desteklenmesi gerekiyor. Ee, ikinci olarak da tabii e, üreticiler kendi elektriklerini artık kendileri üretebilir hale gelecekler.
Hı.
Ee, o yüzden de elektrik şebekeleri anlamında da bir dönüşümden bahsetmemiz gerekiyor.
Ee, Biz bugüne kadar elektriği belli noktalardan elektrik üretilir ve birçok haneye elektrik dağıtılırken artık birçok noktada elektrik üretilebilir olacak ve bunun farklı farklı yerlere belki e, ulaşmakta çok zorlandığımız noktalarda bile kendi elektriğini üreten, hatta belki şebekeyi besleyebilen sistemlerin olması gerekiyor. O yüzden elektrik dağıtım şebekesinin de bu anlamda e, teknolojik altyapısının mümkün olduğunca hızlı e, gelişmesini bekliyoruz.
Altyapı çalışmalarının biraz daha e, hızlanması.
Evet. Şunu da söylemek isterim. E, düşük karbon ekonomisine geçerken en önemli başlıklardan bir tanesinin Ar-Ge yatırımları olacağını düşünüyoruz. Çünkü bugün e, birçok kurum e, karbon nötr hedefi veriyor. Yani ben iki bin elli yılında e, emisyonlarım sıfır olacak. Sıfır emisyona, yani bacam tütmeden devletler, kıta, yani Avrupa Birliği'nin e, iki bin elliye kadar karbon nötr bir kıta olma hedefi var.
Hatta devletler.
iki bin otuza kadar yüzde elli beş emisyon azaltım hedefi var. Dolayısıyla e, bu noktada enerji verimliliği, dağıtık enerjinin kullanılması e, oldukça önemli. Yalnız şunu söyleyebiliriz ki bütün e, kıtaların karbon nötr olma hedefi varken, e, ülkelerin yüzde elli beş emisyon azaltımı hedefleri varken e, şu anda aslında kimse nasıl bunu yapacağını bilmiyor. Dolayısıyla yatırımcının asıl görmek istediği şey düşük karbona, daha iyi teknolojiye yatırım. O yüzden Ar-Ge yatırımlarının önünün çok açık olduğunu, bunu yani bunu yapan şirketlerin gerçekten hani yeşil ekonomiye geçiş bir fırsat deniyor aynı zamanda. Bu fırsatın aslında Ar-Ge işbirlikleriyle, kurumların yapacağı Ar-Ge yatırımlarıyla ancak sağlanabileceğini düşünüyorum.
E, o zaman iş dünyasına büyük bir e, görev e, düştüğünü söyleyebilir miyiz?
Evet, her zamanki gibi e, yine iş dünyasının omuzlarında şekillenecek. E, Bu teknolojilerin gelişmesi, bu yatırımların yapılması daha çok e, iş dünyasının e, sorumluluğu. Ancak mutlaka regülasyonla desteklenmeli. Çünkü bu sıradan bir e, gelişim değil, bu bir dönüşümden bahsediyoruz. Bambaşka bir iş yapış modeline geçişten bahsediyoruz. Ülkelerin ve kıtaların hedeflerine baktığımızda Birleşmiş Milletler iki bin otuz hedeflerini açıklamıştı. iki bin on beş yılında sürdürülebilirlik hedeflerini açıkladı. Bunun altında iklim değişikliği ile ilgili olarak Avrupa Birliği bir odak yaptı. iki bin ellide karbon nötr olma taahhüdü verdi. iki bin otuzda yüzde elli beş emisyon azaltımı taahhüdü verdi. Bu tabii hani aslında büyük bir paketten bahsediyoruz. Yani e, sürdürülebilirliğe geçiş için sadece emisyon anlamında da değil, tüm hayatın aslında evet dönüşüm için bir e, hedefler bütünü var.
Dönüşüm için.
Kurumlar hem faaliyetlerine hem de değer zincirindeki etkilerine sürdürülebilirlik gözlüğüyle bir kez daha bakmalılar. Çünkü e, Bu kaçınılmaz bir gerçek gibi gözüküyor şu anda.
Büyük bir işbirliğiyle çalışılacak bir süreç bekliyor belki de tüm dünyayı.
Evet. E, sürdürülebilir çok güzel bir noktaya parmak bastınız aslına bakarsanız. Birleşmiş Milletler'in e, iki bin on beşte yayınladığı Sürdürülebilir Kalkınma Hedeflerinin on yedincisi işbirliği maddesidir. E, bu on altı tane hedefin hiçbirinin aslında bir kurumun, bir sektörün tek başına yapamayacağını da içeriyor. E, işbirlikleri oldukça önemli, yeni girişimlere fırsatlar verilmesi, farklı sektörlerle işbirlikleri, ancak çözüm bu şekilde olacak.
Burcu Hanım, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum. İş dünyası için gerçekten çok aydınlatıcı bir sohbet olduğunu düşünüyorum. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim ben de. Umarım faydalı olmuştur.
Burcu Hanım'la sürdürülebilirlik üzerine yaptığımız keyifli sohbetimizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer bölümlerimizi de izlemek için bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.
Sepaş Enerji Buluşmaları.